Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale sandık açılım videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale sandık açılım videosunda her zamanki gibi ekstra sandıkları öncelikle sizler için daha önceden ekran kaydı aldığım sandıkları açıyor olacağım. Size gösteriyor olacağım daha doğrusu. Ondan sonra buradaki geri kalan sandıkların hepsini sizlerle beraber anlık olarak açıyor olacağız. Umarım bu sefer efsanevi gelir çünkü geçen sezon değil ondan önceki sezon sandık açılım videosu yaptığımda düzgün bir efsanevi gelmemişti. Geçen ayda sandık açılım videosunun gelmemesinin sebebi oyunu ciddi oranda bırakmış olmam. Düzgün sandık vesaire yoktu. Ve pek de izlenmediği için sandık açılım videosu yapmak istememiştim. Fakat bu sezon oyunun tam manasıyla oyuna tamamen döndüm. Hatta daha fazla oynamayı düşünüyorum. Seviye 14'e fazlasıyla yakınım. Hatta yani o kadar fazla görev yaptık ki şu anda toplam 69 tane ifadem var. Başarılarım bu şekilde, kart ustalıklarım bu şekilde. Tabi yeni sezonda yeni mücadeleler vesaire geleceği için bunların birçoğunu Diamond, Platin her neyse yapmayı düşünüyor ve birçoğunu fulllemeyi düşünüyorum diyerekten daha fazla Clash Royale videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten öncelikle ekran kaydı aldığım sandık açılımlarını sizlere göstermek istiyorum. Ardından da geri kalan sandıkları sizler için açıyor olacağım. İyi seyirler. Evet sevgili arkadaşlar, sandık açılımlarımız bu şekilde. Çok fazla sandık yoktu yine çünkü oynadığım çoğu maçta sandık slotları vesaire doluydu ama dediğim gibi bu yeni gelecek sezonda oyunu daha fazla oynamayı düşünüyorum ve daha fazla sandık biriktirmeyi hedefliyorum diyerekten yavaştan başlıyoruz. Hadi bakalım. Altın, taş, goblin kulübesi, goblin çetesi, dev kartopu, goblin kafesi. Altını 100k yapınca direkt olarak bir kartı maxlamayı düşünüyorum ya da dart goblinini 13 seviye yapmayı düşünüyorum. Neyse bunu tartışırız. İskelet ejderler, okçular, Kara Prens ve Goblin kafesi geldi. Yine Kara Prens'in gelmesi iyi oldu fakat aslında gelmemesi de gerekiyor. Neyse taş, top, buz ruhu, X sayı, felaket kulesi gelmemesi gerekiyor aslında çünkü maxlayacağım kendisini zaten. Hani kitap falan basarak maxlamayı düşünüyorum o sebepten ötürü. Altın, taş, Goblin çetesi, bombacı, yıldırım, kraliyet domuzları var. Yıldırım gelse mükemmel olur mesela. Yıldırım bayağı bir işime yarar. Destansı joker kart, altın, taş, iskelet ejderler, barbarlar, köstebek, iksir toplayıcı. Altın, taş, kraliyet domuzları, deprem, elit barbarlar, balon. Bak balon, elit barbarlar falan da çok işime yarar mesela. Bunları da hızlı bir şekilde max'a götürmek istiyorum çünkü. Bu arada sandık anahtarı geldi. Altın, taş, fırın, okçular, iskele fıçısı, goblin kulübesi. Pek de güzel gitmiyor sandık açılımı her zamanki gibi. Altın, taş, dev kartopu, havan, cellat, max olduğu için altı olarak döndü. Mini pekka, max olduğu için altı olarak döndü. Güzel güzel, kötü neyse. Altın, taş, kraliyet devi, mızraklı goblin, iskelet ordusu, yine goblin kafesi. Goblin kafesi çok fazla patlatıyor. Çok fazla goblin geliyor şu anda. Neyse hadi bakalım. Altın, taş, bomba kulesi, okçular, iyileştirici ruhu, tekrar yıldırım. Çok güzel. Yıldırımı maxlamak istiyorum. O yüzden gelmesi güzel olur. Ender Joker kart, altın, taş, mızraklı goblin, goblinler, yine yıldırım, fırın. Gayet güzel, gayet güzel. Yıldırım gelmeye devam etsin abi. Altın, taş, bombacı, iksir toplayıcı, top, koçbaşı. Topun da gelmesini fazlasıyla istiyorum çünkü kullanıyorum. En azından mücadelelerde falan. Altın, taş, dev kartopu, minyonlar, barbar varili, shop bile. Çoğu kartı max'a götürmeye bayağı bir yaklaşmışım bu arada. Hesap daha bir yıllık ama kartların birçoğunu gerçekten max'a epey yaklaştırmıştım. Sandıkların açılımlarını bitirelim de bakarız zaten kartlara. Altın, taş, ateş ruhu, mızraklı goblin, goblinler, mega minyon. Bayağı kötü bir sandık açılımı oldu bu. 50 tane geldi, iskele fıçısı olur. Altın, taş, Joker kart, destansı, kraliyet devi, goblin çetesi, iksir golemi. Hala efsanevi gelmiyor abi. Altın, taş, kraliyet devi, mızraklı goblin, goblinler, barbar kulübesi. Sandıklar giderek daha kötü oluyor abi. Altın, taş, muhafızlar, dev kartopu, korumalar, kraliyet domuzları. Meh, fena değil ama artık efsanevi versin lütfen. Lütfen yani gerçekten. Altın, taş, Joker kart, Ender, Felaket Kulesi, Buz Ruhu, İskelet Ordusu. Kart daha güzel geldi en azından. İstediğim kartlar geldi. Destansı Joker kart, Altın Taş, Goblinler, Elit Barbarlar, Cadı, Mezar Taşı. Ya şu 4 Goblin yerine Elit Barbar'ı verseydi efsaneviydi. Altın, Taş, Dev Kartopu, Bombacı, Elektro Ejder altın olarak döndü ve iksir toplayıcı altına çok fazla ihtiyacım var.
O yüzden altın gelmesi de benim için ekstradan kritik. Evet, altın taş, elektro ruhu, kraliyet domuzları, fırın, prens geldi. Yok abi, bana efsane vermek istemiyor sevgili oyun. Maalesef ki vermek istemiyor. Evet. Altın taş, muhafızlar, minyon sürüsü, barbar varili, barbar kulübesi yine. Barbarlardan da çok fazla yürüyor bu arada bu sandık açılımı. Altın taş, joker kart destansı, goblin çetesi, havai fişekçi, mezar taşı, sıradanlar max zaten. Altın, taş, joker kart, ender, dev kartopu, goblin çetesi, korumalar verdi yine. Son 10 tane bu arada. İnşallah bir efsane bir patlatır. Sonunda. Şükürler olsun, sonunda bir de joker kart. Çok güzel abi. Muah. Efsanevi joker kart. Mükemmel. Fazlasıyla ihtiyacım var. Buz ruhu, Kara Prens, Mini Pekka. Max olduğu için altı olarak döndü. Harika oldu bu. Gerçekten süper oldu. En azından bir tane efsane verdi. Altın taş, minyonlar, Barbar Kulübesi, İskelet Fıçısı ve Mega Minyon. Artık berbat berbat saçma sapan kartlar çıkabilir, evet. Altın taş, okçular, muhafızlar, kasırga, bomba kulesi. 28. taş sandığı, altın taş, goblinler, bombacı, yarasalar, kraliyet domuzları. Sandık açılımı giderek daha da kötü oluyor gerçekten. Neyse, altın taş, joker kart ender, bombacı, dev goblin, mezar taşı. Evet, şimdi bir tane daha efsane bir joker kartı falan verecek bu arada. Hadi bakalım, bol altınlı joker sandığımızı da açalım. 9500 altın, serseriler, joker kart ender, destansı ve tabii ki de efsane bir joker kart da verdi. 19 etti bu arada. Bir tane daha aldığımız anda slotu doldurmuş olacağız. Evet, altın, taş, joker kart ender, goblinler, buz ruhu, kraliyet paketi berbattı gerçekten. Taş iyiydi en azından. Altın, taş, goblinler, barbarlar, kraliyet devi ve iksir toplayıcı. Son iki tane bu arada. Altın, taş, elektro ruhu, minyon sürüsü, ateş ruhu, uçan makine. Bu arada Joker kart açıldığında eğer max bir kart gelirse direkt olarak yıldız puanı olarak bize geri dönüyor. Bu yeni bir mekanik galiba. Gayet de güzel olmuş. Zaten yıldız puanına da çok ihtiyacımız var. Son taş sandığımız ve üçüncü ve son efsanevi Joker kartımızı da almış olduk. Envanteri de doldurduk. Altın, taş, havan geldi. Muhafızlar, Kara Prens ve Koçbaşı. Ardından bir de destansı kitabımızı da alıyoruz ve mük abi, çok güzel. Destansı kitap. Daha ne olsun. Ben direkt cadıya mı bassam yoksa aynaya mı bassam diye düşünüyorum. Yani cadı illaki gelir. Cadı illaki gelir, bir şekilde alırım ama ayna abi. Ben aynaya basmak istiyorum ve aynayı tamamen fulllemek istediğim için direkt olarak Destansı kitabımı aynaya basıyorum ve artık aynada da max diyebiliriz. Artık kendisi de geldiğinde altın olarak bana geri dönecek. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Aslında ben dediğim gibi Dart Goblin'i 13. seviyeye çıkarmak istiyorum. Çünkü çok fazla işime yarıyor. Çok severek kullanıyorum şu anda mücadelelerde falan. O yüzden Dart Goblin'i 13. seviyeye çıkarmak istiyorum. Evet, şöyle 650 Ender Joker kartımızı verdik. 75.000'e Dart Goblin'le 13. seviyeye yükselttik. Ender kitapla falan büyük ihtimal ben bunu şey yaparım. Adını siz söyleyin. 1250 Dart Goblin'in kalanını toplarım. Olmadı biriktiririm, fark etmez. Bunu da bir ara maxlarım. Buz ruhunu hazır geliştirme şansım varken geliştirsem mi diye düşünüyorum. Geliştireceğim ya. Kullanıyorum çünkü. Mücadelelerde vesaire hani şeylerde, modlarda falan kullanıyorum. Bastım abi. Normalde basmak istemiyordum fakat yani zaten seviye 14'te olmak üzereyim gördüğünüz gibi. Kara Prens gibi, Yavru Ejder gibi bir kartı daha 13 yaparsam 1600 XP geliyor biliyorsunuz ki 13. seviye çıkartınca. 14. seviyeye nihayet ulaşacağım. 14. seviyeye ulaştığımda da hatta şu yeni seviye sandığının short videosu olarak atacağım. Böylece 14. seviye olmamın mutluluğunu da sizlere paylaşıyor olacağım diyerekten. Umarım izlerken keyif almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Bu arada yeni çekilişli mücadele hangi cadı mücadelesi gelecekmiş. Bunun videosunu kesinlikle ve kesinlikle çıkarmak istiyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz diyerekten ifade de veriyor. Aynı zamanda çok da güzel ödüller de var. Yani altın açısından çok güzel ödüller var. Bu arada iki cadıyı basmamış, 10 tane zaten buradan geliyor. Neyse sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.